Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın üç bin yedi yüz seksen dokuzuncu hadisine geldik. Hac ve hacılarla alakalı bölüme geldik. Hacla umre yapanlar Allah'ın misafirleridir. Onlar çağrıya icabet edip geldiklerinde istedikleri yerine getirilir. Ya da dua ettiklerinde o dualarına Allah Celle Celaluhu icabet eder. El-Hacc, el-Huccac vel-Ummar vefdullahi yu'tihim ma sa'aluhu ve yestecibu lehum ma da'av ve yukhlifu aleyhim ma enfaqud dirheme elfe elfin. Hacca ve umreye gidenler Allah'ın konuklarıdır. Allah onlara istedikleri şeyleri verip dualarını kabul eder. Harcadıkları her bir dirhem yerine de bir milyon dirhem ver. Yani bir liraya Allahu Teala bir milyon karşılık verecek. Bu hadisi Beyhaki rivayet ediyor Şuab-ı İman'da. El-Huccacu vel-Ummaru vefdullahi in sa'alu u'tu ve in da'av ecabahum ve in anfaqu ahlafe lehum vellezî nefsu Ebil Kasimi biyedih ma kebbara mukebbirun ala neşzin ve la ehelle muhillun ala şerefin minel eşraf illa ehelle ma beyne yedeyhi ve kebbara hatta yenqati'a bihi munqati'ut turab. Hac ve umreye giden kişiler Allah'ın elçileridirler. Bir şey isterlerse kendilerine verilir. Dua ettiklerinde duaları kabul edilir. Verdikleri şeylerin yeri doldurulur. Muhammed Aleyhisselam'ın canı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, hadiste Ebu'l Kasım diyor, Peygamber Efendimiz demek, bir kimse tepe üzerinde tekbir getirip La ilahe illallah dese, yerin öteki ucuna varıncaya kadar önündeki her şey onun hesabına tekbir getirir ve la ilahe illallah der. El haccu sebilullah tuda'afu fihi nefakatu seb'u seb'amiyeti da'fin. Hac Allah yoludur. O yolda yapılan harcamaların sevabı yedi yüze katlanır. El haccul mebruru leyse lehu cezaun illel cenneh. Kabul edilen bir haccın mükafatı cennetten başka bir şey değildir. El haccu arafatun arafatun men caa qabla tulu'il fecri min leyleti cem'in fekad edrakel hacca eyyamu mina thelâthetun femen teaccele fi yevmeyni felâ isme aleyh ve men teahhara felâ isme aleyh. Hac Arafat olup Müzdelife'de toplanılan gece gün ağarmadan önce gelip orada bulunan kişi hacca yetişmiştir. Mina'da kalma süresi üç gündür. Acele edip de memleketine dönüş için orada iki gün kalana günah yoktur. Üç günden fazla kalana da günah yoktur. Yani bir kimse isterse bayramın birinci günüyle beraber iki gün daha ilave eder. O zaman acele etmiş olur. Dördüncü güne, bayramın dördüncü güne kalmadan oradan ayrılabilir. İsterse, isterse de dördüncü güne, bayramın dördüncü gününe kalır. Şeytan taşlar, ondan sonra Mina'dan ayrılabilir. El haccu vel umretu feridatani la yedurruke bi eyyihime beda'te. Hacla umre iki farizadır. Hangisinden başlarsan başla sakıncası olmaz. Mesela bir kimse eğer hacca son dakikada gittiyse o zaman Arafat'a çıkar. Arafat'tan sonra gelir tavafını yapar. Ondan sonra umresini yapar. Ne yapmış olur? Hacını bitirmiş olur. Erken giderse önce umresini yapar. İhramdan çıkar. Sonra tekrar Arafat vaktinde ihrama girer. Ondan sonra hacını yapar. Ziyaret tavafını yapar, bitirir. El haccu cihadu kulli daifin. Hac zayıf olan her kişinin cihadıdır. El haccu cihadun vel umretu tatavvu'un. Hac farz bir cihat, umre de nafile bir ibadettir. El haccu kable tezvici. Hac evlilikten önce gelir diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadisimizi de Deylemi Firdevs'inde rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabinet ve tabi kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed. Hacer-ül Esved'le alakalı gelen rivayetler. Kitabımızın üç bin yedi yüz doksan dokuzuncu hadisi. Hacer-ül Esved cennettedir, cennettendir. Diğer hadiste Hacer-ül Esved cennet taşlarındandır. Diğer hadisimizde ise El Hacerul Esvedu minel cenneti ve kâne eşedde beyadan minel selci hatta sevvedetu hataya ehli şirki. Hacer-ül Esved cennettendir. O kardan daha beyazdı. Onu şirk ehlinin günahları kararttı. El Hacerul Esvedu min hicaretil cenne ve ma fil ardi minel cenneti gayruhu ve kâne ebyada kel mâ ve levlâ mâ messehu min ricsil cahiliyye ma ma messehu zû âhetin illa beri'e. Hacer-ül Esved cennet taşlarından bir taş olup yeryüzünde ondan başka cennet taşı yoktu. O su gibi beyazdı. Cahiliye pislikleri onu kirletmemiş olmasaydı hasta olan birisi onu ona dokunduğu zaman mutlaka şifa bulurdu.
El hacerul esvedu yakutetun beyda min yakutil cenne ve innema sevvedethu hatayel müşrikin yub'athu yevmel kıyameti misle Uhudin yeşhedü limen istelemehu ve kabbeleh min ehli dünya. Hacer-ül Esved cennet yakutlarından beyaz bir yakut olup onu müşriklerin günahları kararttı. O kıyamet günü Uhud dağı büyüklüğünde dirilerek kendisini selamlayıp öpen kimselere şahitlik yapar. El haceru yeminullahi fil ard yusafihu biha ibade. Hacer-ül Esved Allah'ın yeryüzündeki elidir. Onunla kullarıyla musafaha eder. El haceru yeminullah femen mesahahu fekad bâya'allah. Hacer-ül Esved Allah'ın yeryüzündeki elidir. Ona dokunan yolundan ayrılmayacağına dair Allah'a söz vermiş olur. El hacerül esvedu nezele bihi melekun mines-sema. Hacerül Esved'i gökten bir melek indirdi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi kitabımızın üç bin sekiz yüz yedinci hadisine geldik. El hiddetu ta'teri hiyara ümmeti. Hiddet ümmetimin hayırlılarında olur. El hiddetu ta'teri hameletel Kur'ani li'izzetil Kur'ani fi ecvafihim. Hiddet kalplerindeki izzetten dolayı Kur'an hafızlarında olur. El hiddetu la tekunu illa fi salihi ümmeti ve abrariha thumme tefi. Hiddet ümmetimin salihleri ve hayırlılarında olur. Bir süre sonra da geçer. El hadithu anni ma ta'rifun. Benim olduğunu bildiğiniz hadisleri rivayet edin buyuruyor aleyhisselam. El harairu salahul beyti vel ima vel ima'u fesadul beyti. Hür kadınlar evlerin düzeni, cariyeler ise evlerin ifsadıdır. El harbu hud'atun, harp hiledir. El hariru thiyabu men la halaka leh, İpek nasibi olmayanların giyeceğidir. Bir Hazreti Ömer radıyallahu anhu ipeği görmüş. Ya Resulallah bunu sen giysen demiş. Ya da elçiler geldiğinde onlara karşı, yani devlet elçileri geldiğinde sen onlara karşı bunu alsan da giyinsen demiş. Efendimiz Aleyhisselam da ipeği ahiretten nasibi olmayanlar giyerler buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. El harisu lezî yatlubul meksebete min gayri hilliha. Açgözlü helal olmayan yoldan kazanç sağlamak isteyendir. El hazmu su'u zanni, güvenmemek kötü zandır. El hasebul malu vel keremu et-takva. Dünyada itibar malla, ahirette şeref takva iledir.
El hasedu ya'kulul hasenat kema te'kulun narul hataba ve sadakatu tutfi'ul hatiyete kema yutfi'ul ma'un nara ve salatu nurul mu'mini ve siyamu cennetun cennetun minen nar. Haset ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi iyilikleri yer bitirir. Sadaka suyun ateşi söndürdüğü gibi günahları yok eder. Namaz müminin nurudur. Oruç da cehenneme karşı bir kalkandır. El hasedu fitneteyn raculun atâhullahul Kur'âne fekâme bihi ve ahalle halâleh ve harrama harâmeh ve raculun atâhullahu mâlen fevasala bihi akribâeh ve rahimehu ve amile bi ta'atillah temennâ en tekûne misleh. İki kişiye imrenilir. Tabi buradaki haset gıpta anlamındadır. Hasedin anlamı nedir? Haset bir adamda olan bir nimetin gitmesini istemektir. Yani hasedin e, kelime manası bu. Yani bir kimsede olan bir iyiliğin, bir güzelliğin, bir maldır, mülktür ya da hoş bir şeydir, onun gitmesini istemektir. Ama gıpta nedir? Gıpta olan o, onda olan o güzel hasletin sende de olmasını isteme, istemesidir. Ya da mesela onda olan bir malın sende de olmasını ister. Onun bir arabası var, Allah'ım bana da aynısını ver. Bunu demek gıptadır. Ama Allah'ım onun bir arabası var, o arabası olmasın. Bir ev var, olmasın demek hasettir işte. Onun için din bizi bundan sakındırıyor. İki kişiye imrenir. Buradaki demek ki haset, imrenmek, gıpta etmek anlamında. Kur'an okumayı öğrenip helalini helal, haramını haram kabul ederek sürekli okuyanla kendisine verilen malı itaat yolunda kullanıp akrabalarına da veren kişilere imrenilir. El hasedu yufsidul iman kema yufsidu sabru el asele. Haset, öt ağacının balı bozduğu gibi ya da sirkenin balı bozduğu gibi imanı bozar. Yani sirke nasıl balı bozarsa bu başka bir hadis. Ne, aynı şekilde haset de ameli, imanı ne yapıyor? Bozuyor. Rabbim bizleri muhafaza etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.